Ekim ayı içerisinde altı bin altı yüz kırk adet devriye faaliyeti icra edilmiştir.
Çorum Valisi Ali Çalgan, kentte yaşanan asayiş olaylarının aydınlatma oranının yüzde doksan iki virgül bire ulaştığını söyledi.
Ekim ayı içerisinde ilimiz genelinde iki bin on bir asayiş olayı gerçekleşmiş. Bu olaylardan bin sekiz yüz elli ikisi aydınlatılmıştır. Buna göre meydana gelen olayların aydınlatılma oranı yüzde doksan iki nokta birdir.
Çorum Valisi Ali Çalgan, her ay düzenli olarak gerçekleştirilen asayiş değerlendirme toplantısında Ekim ayı verilerini kamuoyuyla paylaştı.
Çeşitli suçları, suçlardan haklarında adli makamlarca yakalama kararı bulunan iki yüz otuz sekiz şahıs yakalanarak adli makamlara teslim edilmiştir. Bu şahıslardan yüz altısı tutuklanarak cezaevlerine gönderilmiştir. Yürütülen çalışmalarda kırk dört adet ruhsatsız tabanca, otuz dört adet av tüfeği, on yedi adet kuru sıkı tabanca ve bu silahlara ait bin altı yüz seksen altı adet çeşitli çap ve markalarda fişek ele geçirilmiştir. Ayrıca yirmi beş adet kesici, delici alet de ele geçirilmiştir.
Çalgan, Ekim ayı içerisinde Emniyet ve Jandarma Asayiş Birimleri tarafından suçların önlenmesi ve suçluların yakalanması amacıyla il genelinde altı bin altı yüz kırk devriye faaliyeti gerçekleştirildiğini anlattı.
Suçların önlenmesi ve işlenen suçların faillerinin yakalanması amacıyla ilimiz genelinde Ekim ayı içerisinde altı bin altı yüz kırk adet devriye faaliyeti icra edilmiştir. beş yüz doksan dört adet sabit seyir halinde umuma açık yerlerde uygulama ve yüz yirmi iki adet geniş katılımlı huzur uygulaması gerçekleştirilmiştir.